Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Evet değerli kardeşlerim, bu hafta da Allah'ın izniyle çok şükür sizlerle yine buluştuk. Bugünkü konumuz olan Allah'ın meleklerine inanmak konusunu sizlere inşallah aktaracağım. Allah'ın meleklerine inanmak konusu imanın şartlarından olan ikinci bir şarttır. Bundan önce Allah'a inanmak konusunu anlatmıştık. Allah'ın meleklerine inanmak konusunda inşallah bugün sizlere anlatacağız ve diğer bir imanın şartları olan Allah'ın kitaplarına inanmak konusuna geçeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın meleklerine inanmak. Melekler Allah-u Teala'nın yarattığı mümin, mükerrem, masum, ruhani ve nurani kullarıdır. Meleklere iman etmek, iman esasları arasında mühim bir yer tutar. Bütün peygamberlere dini hükümler vahiy yoluyla ve melek vasıtası ile ulaştırdığı için meleklere inanmamak, peygamberleri, getirdikleri kitapları ve tebliğ ettikleri dini inkar etmek demektir. Ayet-i kerimede وَمَنْ يَكْفُرُ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرَسُولِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse uzak bir sapıklığa düşmüştür. Nisa yüz otuz altıncı ayetinde. Kur'an-ı Kerim, Kerim'de meleklere inanmanın farz olduğunu gösteren ayet-i kerimeler vardır. Kullun amene billahi ve meleketi ve kutubi ve resulü. Müminlerden her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandı. Bakara iki yüz seksen beşinci ayetinde. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكُتُبِ kitabi وَالْنَبِيِّ Nebiyin. Asıl iyilik o kimsenin iyiliğidir ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, peygamberlere inanır. Bakara yüz yetmiş yedinci ayetinde. Melekler ve özellikleri hakkında en sağlam bilgiler Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden alınmaktadır. Melekler hakkında doksan kadar ayet-i kerime mevcuttur. Meleklerin özellikleri. İnsanlardan önce yaratılmışlardır. Çünkü Allah-u Teala insana yaratacağını ve insan, insanı yeryüzünde halife kılacağını onlara haber vermiştir. Allah-u Teala'ya asla isyan etmezler. Emrinden çıkmazlar. Hangi iş için yaratılmış iseler yorulmadan, usanmadan o işi yaparlar. Daima ibadet ve taat ile meşgul oldukları için manevi bir haz içindedirler. Haşiyet ve korku içinde bulunurlar. Nitekim ayet-i kerimelerde La ya'sudûne Allahu mâ amerahum ve yef'alûne mâ yu'merun. Onlar Allah'ın kendilerine verdiği emirlerine isyan edip karşı gelmezler ve emrolundukları buyrukları yerine getirirler. Tahrim altıncı ayetinde.
وَمَنْ اِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ مَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَعَسِرُونَ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ. Onun huzurunda bulunanlar ona kulluk etmekten büyüklenmezler ve usanmazlar. Hiç ara vermeksizin, bakıp usanmaksızın gece gündüz tesbih ederler. Enbiya on dokuz yirmi. يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Üstlerinde olan Rablerinden korkarlar ve emredildikleri şeyleri yaparlar buyurulmaktadır. Nahl ellinci ayetinde. Onların şerre kabiliyetleri yoktur. Yaratışlarında itaat vardır. Kur'an-ı Kerim'de insanların topraktan, cinlerin ve şeytanın ateşten yaratıldıkları beyan buyurulmakta ise de meleklerin neden yaratıldıkları açık olarak bildirilmemiştir. Hadis-i şerifte nurdan yaratıldıkları haber verilmiştir. Ağırlıkları yoktur. Bulundukları yerde bir mekan işgal etmezler. Nurdan yarattıkları için gözle görünmezler. Görünmüş olsalar insanlar dayanamazlardı. Nitekim ayet-i kerimede وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُولًا. Eğer peygamberleri melekten gönderseydik insan şeklinde gönderirdik buyuruluyor En'am dokuzuncu ayetinde. Yaratıldıkları hal üzere ancak peygamberler görebilir. Asli şekillerinden çıkıp insan şekline girerlerse diğer insanlar tarafından görülmeli, görülmeleri mümkün olabilir. Cebrail aleyhisselamın Mescid-i Nebevi'ye insan şekline gelerek iman, İslam ve ihsanın tariflerinin yapıldığı, başta Hazreti Ömer radıyallahu anh olmak üzere orada hazır olan diğer sahabe-i kiram tarafından görülmesi buna delildir. Melekler Allah-u Teala'nın emir ve izniyle çeşitli kılık ve şekillere bürünebilirler. Peygamberler melekleri bazen hakiki suretiyle bazen muhtelif şekillerde görmüşlerdir. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bazen ashab-ı kiramdan Dihiyetül Kelbi radıyallahu anh şeklinde görünmüş, bazen de kimsenin tanımadığı bir insan şeklinde gelmiştir. Ufku kaplamış olduğu halde göründüğü de olurdu. Hazreti İbrahim aleyhisselama bir oğlu olacağını müjdelemek için gelen melekler insan şeklinde gelmişlerdir. Hatta onları misafir sanarak kendilerine yemek hazırlamıştı. Hazreti Lut aleyhisselama ise genç ve güzel delikanlı suretinde gelmişlerdi. Cebrail aleyhisselam Hazreti Meryem validemize bir insan şeklinde görünmüştür. Melekler son derece süratli, güçlü ve kuvvetli varlıklardır. Bir an içinde yerleri gökleri dolaşabilirler. Çok kısa zamanda çok uzak mesafelere gidebilirler. Bir ayet-i kerimede تَعْرُجُ الْمَلَائِكَةُ وَالْرُوحُ اِلَيْهِ فِي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ خَمْسِينَ أَلْفَ سَنَةٍ. Melekler ve ruh Cebrail oraya miktarı dünya senesi ile elli bin yıl olan bir günde yükselip çıkarlar buyuruluyor Me'ariç dördüncü ayetinde.
Onların gelip gitmesi ve inip çıkması insanlarınkine benzemez. Allah-u Teala dilediği zaman dilediği şekilde onları dolaştırır. Arş-ı Azam dört melek tarafından taşınmaktadır. Kıyamet gününde ise bu meleklerin sayısı sekiz olacaktır. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Ve ya'milu arşe rabbeke fevkahum yevme izine semaniye. O gün Rabbinin arşını onlardan başka sekiz melek yüklenir. Hakka on yedinci ayetinde. Arş-ı Azam Allah-u Teala'nın yarattıklarının en büyüğüdür. Kürsüye de kaplamıştır. Bir kısım melekler de arşı tavaf ederler. Bir ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافَيْنَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Melekleri görürsün ki Rablerini hamd ile tesbih ederek arşın etrafını kuşatmışlardır. Zümer yetmiş beşinci ayetinde. Meleklerin kanatları vardır. Hayatlarda kanatları da ruhanidir. Kendilerine göredir. Kanat sayısı vazife ve işlerine göre değişmektedir. Ayet-i kerimede Elhamdülillahi fatirihil semavati vel ardı ca'ilil meleketi rusulen ulil ulil ecnihati mesna vel sulasa ve ruba'a yezidu fil halqi ma yeşâ'u innallaha ala kulli şeyin kadir. Hamd gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı olmak üzere elçiler yapan Allah'a hamd mahsustur. Yaratmada dilediği kadar fazlalaştırır. Şüphesiz ki Allah her şeye kadirdir. Buyuruluyor Fatır birinci ayetinde. Bu kanatların mahiyetini ancak Allah-u Teala ve onları gören peygamberler bilebilir. Bizim tasavvurumuzun haricindedir. Melekler sayılmayacak kadar çoktur. Sema meleklerin çokluğundan gıcırdamaktadır. Göklerde ayak basacak bir yer yoktur ki orada secdeye kapanmamış veya rükûa varmamış bir melek bulunmasın. Melekler yemezler, içmezler, uyumazlar, erkeklik ve dişilikleri yoktur. Kıyamete kadar Allah-u Teala'nın müsaadesiyle hayatta olurlar. Kıyametin kopmasıyla insanlar gibi onlar da ölürler. İkinci surdan sonra vazifelerini yapmaları için tekrar dirilirler. Meleklerin vazifeleri. Yerde ve gökte, canlılarda ve cansızlarda, zerreden küreye kadar her şeyde meleklerin her birinin birer vazifesi ve vazifelerine göre isimler vardır. Vazifeleri icabı yerde, gökte ve ikisinin arasında bulunurlar. Yerde bulunanlara arzi melekler adı verilir. Gökte bulunanlara melekler, bulunan meleklere ise semavi melekler denilir. Öma netenezelu ilel bi emri rabbek. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Meryem altmış dördüncü ayetinde.
Ayet-i kerimesinde bahsolunan melekler bunlardır. Meleklerin en büyükleri ve en kudretlileri dörttür. Allah-u Teâlâ'nın meleklere olan emirleri bu melekler tarafından ulaştırılır. Mahiyetlerinde sayısız melekler vardır. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Allahu yestafi minel meleketi rusulen ve minel nasi innallâhe semi'un basir. Allah hem meleklerinden elçiler seçer hem de insanlardan. Şüphesiz ki Allah işitendir, görendir. Hac yetmiş beşinci ayetinde. Cebrail aleyhisselam ilahi sırları, emanetleri taşıdığı için Allah-u Teala'ya en yakın melektir. Peygamberlere vahiy getirir. Mikail aleyhisselam rızıkları sahiplerine ulaştır, ulaştırmak, yağmur yağdırmak, rüzgar estirmek gibi her türlü tabi ihtiyaçlara, ihtiyaçlarla ilgili vazifelere bakar. İsrafil aleyhisselam vazifesi sura üflemektir. Kıyamet onun sura üfürmesiyle kopacak. İkinci üfürmesiyle tekrar diriliş meydana gelecektir. Ezrail aleyhisselam Allah-u Teala onu eceli gelmiş insanların canlarını almakla vazifelendirmiştir. Hamele-i Arş adı verilen ve arşı taşıyan melekler ayet-i kerimede şu, şu şekilde geçmektedir. اَلَّذِينَ يَعْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ لَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ رَبِّهِمْ. Arşı taşıyan ve onun çevresinde bulunanlar Rablerini hamd ile tesbih ederler. Mümin yedinci ayetinde. Kiramen katibin melekleri her insanın sağında ve solunda bulunur. Sağdaki sevapları, soldaki günahları tespit eder. İnsanların ağzından çıkan her sözü, işledikleri iyi ve kötü her şeyi yazarlar. Bu yazılan defterler kıyamet günü sahiplerine teslim edilir. Hesapta bu defterlere göre olur. Ayet-i kerimede ve inne aleykum la hafizi, hafizin kiramen katibin ve ya'lemûne ma tef'alun. Oysa yaptıklarınızı bilen şerefli katipler sizi gözetlemektedirler buyuruluyor. İnfitar on on ikinci ayetinde. Bu melekler ayrıca mahşerde hesap sırasında yapılan işlere şahitlik ederler. Hafıza meleklerinin hususi işleri vardır. İnsanların önünde ve arkasında yürüyerek gelecek tehlikelerden korurlar. Ayet-i kerimelerde şöyle buyurulmaktadır. Ve yursilul aleykum hafazate. Size koruyucu melekler gönderir. En'am altmış birinci ayetinde. Lehum mu'aqabatun min beyni yedeyhi ve min halfihi ya'fuzunehu minel emrillah. Önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu koruyan takipçiler, melekler vardır. Ra'd on birinci ayetinde.
Münker ve Nekir. Melekler ölen her insana kabirde Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne sorularını sorarlar. Bu meleklere kabir melekleri de denir. Bu iki melek görünmeden ahiret alemine geçilmez. İnşallah Rabbimizin huzuruna çıktığımızda bu sorular bize sorulduğunda Rabbin kim dediğinde Allah Celle Celaluhu, Peygamberin kim dediğinde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, dinin ne dediğinde İslam dini demeyi Rabbim bizlere nasip eder inşallah. Mukarrebun diye anılan melekler daima tenzih, te- tehlil ve tesbih ile meşguldürler. Allah-u Teala'nın cemali bekamali karşısında kendilerinden, kendilerinden geçmiş dargın ve istihrar halindedirler. Hiçbir şey onları alakadar etmemektedir. Müheymin adı da verilen bu meleklerin kainatın yaratıldığından dahi haberleri yoktur. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde yani yestenkifel mesihu en yekuna aiden lillahi vel melekatul mukarrebun. Mesih de mukarreb melekler de Allah'ın kulu olmaktan asla çekinmezler buyuruluyor. Nisa yüz yetmiş ikinci ayetinde. Hazine cennet ve cehennem melekleri. Cennet ve cehennemin bekçileri durumundadırlar. Cennet melekleri cennetteki müminlere hizmet ederler ve onlarla arkadaşlık yaparlar. Başkanına Rıdvan adı verilir. Cehennem melekleri veya zebaniler ise cehennemdekileri azap ederler. Bunların başkanı da Malik'tir. Rahmet melekleri müminlerin daima yanında bulunurlar. Evlerinde dahi yanlarından ayrılmazlar. Yardım edici melekler müminlere darlık zamanında bilhassa muharebe zamanlarında saf tutup yardım ederler. Müminlerin maneviyatını yükseltirler. Nitekim Bedir Harbi'nde insan suretine girip Hendek Harbi'nde ise görünmeden Müslümanlara yardım etmişlerdir. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. İzâ testagîsûne rabbekum festecâbe lekum ennâ mumidûkum bi'elfin minel melâiketi murdifîn. Hani siz Rabbinizden yardım istiyordunuz? O ben size birbiri peşinden bin melekle yardım ederim diye duanızı icabet etmişti. Enfal dokuzuncu ayetinde. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. Biz onların üzerine rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Ahzab dokuzuncu ayetinde. Bu yardım kıyamete kadar devam eder. Bu sayılanlardan ayrı olarak daha birçok vazifeyle mükellef melekler vardır. Okunan salavat-ı şerifeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ulaştıranlar, Sokakları, yolları dolaşıp zikrullah meclislerini arayanlar ve iştirak edenler, ilim, ilim meclislerine katılanlar, müminin kalbine doğruyu ve hakikati ilham edenler, her gün sabah ve ikindi namazına müminlerle birlikte olanlar, cuma günleri cuma namazına gelenleri tespit edenler, hutbe okunurken içeri girerek hutbe dinleyenler gibi bir sürü vazifeli meleklerimiz bulunmaktadır. Meleklerin meclisi, Mele-i Ala. Melekler topluluğuna en yüce melekler meclisinin manasına gelen Mele-i Ala denir. Bu ismi Allah-u Teala vermiştir. Makaneli ye min ilmine bil melaike mele'il ala ize yaqtasimun. De ki Mele-i Ala'da kendi aralarındaki tartışmalarına dair benim hiçbir bilgim yoktu. Sad altmış dokuzuncu ayetinde. Ayet-i kerimesine bunu görmekteyiz. Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç gecesinde Mele-i Ala uğradığını ve Cebrail aleyhisselam'ı haş, haşyetullah'tan eski bir paçavra olarak gördüğünü beyan buyurmuştur. Mele-i Ala meleklerden müteşekkil olduğu gibi bir kısmını da Mele-i Ala'ya yakın olan insan ruhları teşkil eder. Allah-u Teala onlardan beden kıyafetine kaldırdığı zaman o ruhları Mele-i Ala'ya katılarak onlardan sayılı, sayılırlar. Bu yüce, bu yüce insanların da ruhen iştirak edecekleri bu en yüce meclisin toplantılarının esrarına muttali olmak için kulak hırsızlığı yapmak isteyen cin ve şeytanlara semaların nöbetçileri ateşten bir mermi gibi hücum ederek onları imha ederler. Nitekim ayet-i kerimelerde şöyle buyruluyor. La yesme'ûne ilel mele'il alâ ve yuqzafûne min kulli canib duhûnen ve lehum gazabun vasib. İne men gatifen khatafata fe'etba'hu şihabun saqib. Onlar mele-i alâ'ya kulak verip olup bitenleri asla dinleyemezler. Dinlemeye kalkışsalar her yönden kovularak atılırlar. Onlara sürekli bir azap vardır. Hele bir tek söz kapan olursa delici bir alev onun peşine düşüverir. Safat sekiz, dokuz ve onuncu süre ayetinde. Cinler. Nurani ve ruhani varlıklar olan meleklerden başka Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu cin adı verilen latif varlıklar da vardır. İnsanlarla birlikte yeryüzünde hayatlarını sürdürürler. Onlar ateşten yaratılmışlardır. Ayet-i kerimede ve halakal cane min maricin min nar. Cinleri de yalın bir ateşten yaratmıştır buyruluyor Rahman on beşinci ayetinde. Şeytan da cin taifesindendir. Onların da insan toplulukları, kabileleri ve cinsleri gibi muayyen topluluklar vardır. Evlenirler, çoğalırlar, yer içerler, genci ihtiyarı Yer içerler, genci ihtiyarı vardır. Ancak nerede yaşadıkları bilinmemektedir. Dünyanın dışındaki yıldızlarda yaşama kabiliyetleri de vardır. Onlar insanları görürler, söylediklerini işitebilirler, dillerini anlayabilirler. İnsanlar ise onları göremezler. Namazda Müslümanlara iktida ederler. Gıdaları kemiktir. Tezek de hayvanlarının yemidir. Uzunluk, kısalık ve bir mekanda bulunmak gibi sıfatlara haizdirler. Kendilerine mahsus ilimleri vardır. Muhtelif şekillere girme hasarları mevcuttur. Çok defa yılan suretinde görüldükleri rivayet olunmaktadır. Hem hidayet yoluna hem de delalet yoluna gitmeyi müsait kabiliyette yaratılmışlardır. Cinlerin mümin olanları müminlerle beraber cennette, kafir olanları kafirlerle beraber cehennemde olacaklardır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَانَ اِنْسَا اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altıncı ayetinde. Ayet-i kerimesinde beyan buyurulduğuna göre insanlar Kur'an-ı Kerim'in hükmüyle mükellef oldukları gibi cinler de onun ahkamı ile mükelleftirler. Resulullah Aleyhisselam'ın insanlardan olduğu gibi cinlerden, cinlerden dahi ashabı vardır. Şeytan Şeytan Allah-u Teala'ya uzun müddet isyan etmeden ibadette bulunmuştu. Melekleri Adem Aleyhisselam'a secde etmeleri emriyle o da mükellef tutulunca itiraz etmiş. Kendisinin ateşten, onun ise topraktan yaratıldığını, bu sebeple ondan daha hayırlı olduğunu bildirmişti. Allah-u Teala'nın emrini manasız bularak itiraz etmesi, kendisinin Allah-u Teala'dan daha iyi hükme vardığını iddia etmesi sebebiyle ilahi rahmetten ebediyen tard olunmuştur. Şeytan Allah-u Teala'dan kıyamet gününe kadar mühlet istemiş ve bu isteği kabul edilince de insanları yoldan çıkarmak için her türlü çareye başvuracağını bildirmişti. İlk olarak Adem Aleyhisselam ve eşi Hazreti Havva'nın cennetten çıkarılmasına sebep olmuştur. Allah-u Teala'ya gönülden inanan, ibadetlerini yapan kullarının üzerinde şeytanın hiçbir hakimiyeti olmaz. Bu hususta Allah-u Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyurmaktadır. İnnehu leysen lehu sultanun alel-lezine amenu ve alel rabbihim yetevekkelun. Şeytanın inananlar ve Rablerine güvenenler üzerine bir nüfusu yoktur. Nahl doksan dokuzuncu ayetinde. İnşallah Rabbim şeytanı ve nefsimi, nefsimizle bizi baş başa bırakmaz. Bizi şeytandan ve nefsimizden uzak tutar. Rabbim bizi hidayet yolunda, doğru yolunda, Peygamber Efendimiz yolunda kendine layık bir kul eylesin. İnşallah. Bugünkü konumuz olan Allah'ın meleklerine inanmak, imanın şartlarından olan Allah'ın meleklerine inanmak daha doğrusu söylersek bitirmiş olduk. Haftaya inşallah Allah-u Teala'nın kitaplarına inanmak konusuna geçeceğiz. Rabbim bu yolda hepimize yardımcı olsun. Rabbim bu kötü süreçte bizleri korusun.
Bizi dinimizde güzel yaşamayı bizlere nasip etsin. Rabbim Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak ölmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.